Ben hala söylemeni bekliyorum. Ne zaman söyleyeceksin? Senin ağzından duymadan seni bırakacağımı sanmıyorsun, değil mi?
Ben söyleyeceğim ama...
Ama?
Ama utanıyorum işte.
Esaret dizisinde Hira gelgitli davranışlarıyla sürekli akilleri karıştırırsa da, yine nikah masasına oturacak, yine Orhan'ın karısı olacak, başlarda bunu kızı için yapmayı düşünüp öyle adım atmış olsa da sonunda yelkenleri suya indirecek ve Orhun'a kendini bırakacak. Orhun ve Hira yavaş yavaş geçmişin acılarını dinlendirip birbirlerine teslimiyetlerini gerçekleştireceği zaman ise asıl olaylar beraberinde gelecek. Afife'nin yalanları çevirdiği dolaplar Orhun'un aslında Hira'nın hamileliğinden hiçbir zaman haberdar olmaması ortaya çıkacak ve bu kez her ne kadar Hira çok iyi niyetli bir kadın olsa da Afife büyük bedel ödeten Orhun'dan daha çok Hira olacak, kaybolan yıllarının bedeli çok ağır sorulacakımıza abone olmayı unutmayınız.